Arkadaşlar merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir teknik resim eğitim videosunda yine sizlerle birlikteyiz. Bu eğitim videomuzun konusu teknik resimde kullanılan kesitler. Kademeli kesit. Bu kesit işleminde kesit düzlemi kesilerek gösterilmesi istenen unsurların tamamından geçerek kesme işlemini gerçekleştirir. Unsurlar aynı doğrultuda sıralı olmadığı için kesit düzlemi doğrultu değiştirerek, yani kademeler oluşturarak unsurları keser. Evet, kademeli kesit uygulamasını bu iş parçamız üzerinde görelim. Bakın bu iş parçamız üzerinde yine parçamıza önden ve üstten baktığımızda parça üzerindeki delikler ve slotla ilgili detayları görmemiz mümkün değil. O zaman biz bu iş parçamız üzerinde de kesit alma uygulamasını yapmamız lazım. Daha önceki kesit uygulamalarını biz bu iş parçamıza uygulayacak olursak, yani bir tam kesit uygulamasını parçamıza burada görmüş olduğunuz gibi boydan boya uygulasak, buradaki delikler ve bu slotla ilgili detayları kesme, yani görme ihtimalimiz yok. Yine bu iş parçamıza biz yarım kesit uygulamasını yapsak, yani dörtte birlik kısmını kessek, yine delikler ve slotla ilgili görünmeyen özellikleri görünür yapma ihtimalimiz yine yok. O zaman biz bu iş parçamız üzerinde kademeli kesit uygulamasını yapmamız en sağlıklı ve doğru yöntem olacaktır. Kademeli kesit uygulamamızda birden fazla hayali düzlem kullanabiliyoruz. Önce iş parçamızı tam bu deliğin ekseninden geçecek şekilde hayali bir düzlemle yatay olarak kesiyoruz. Deliği bir miktar geçtikten sonra bu sefer yine aynı noktadan itibaren parçamızın merkezine kadar, yani deliklerin eksenine kadar doksan derecelik bir hayali düzlemle dik olarak kesiyoruz. Tam delik eksenlerine geldiğinde bu sefer tekrar doksan derecelik bir dönüş yaparak bir başka hayali düzlemle buradaki kademeli deliklerimiz, yani silindirimizin tam ortasından kesiyoruz. Silindir dışına çıktıktan sonra da tekrar buradan bir hayali düzlemle doksan derece dönüyoruz. Tam slot merkezine geldikten sonra da tekrar bir başka hayali düzlemle doksan derece dönerek de bu slotumuzu boydan boya kesmiş oluyoruz. Aslında buradaki bu iş parçasına uygulanan kademeli kesit işleminde bir, iki, üç, dört, beş tane hayali düzlemi kullanmış oluyoruz.
Parçamıza bu doğrultudan bakarak parçamızın ön görünüşünü elde ediyoruz. Parçamızın ön görünüşü burada görmüş olduğunuz gibi. Parçamız üzerinde bakın burada bir görünmeyen delik unsuru var. Dikkat edecek olursanız parçamız üzerinde iki adet delik var. Ancak biz parçamıza karşıdan dik baktığımız için ve bu delikler de aynı hizalı olduğu için burada biz tek delik varmış gibi görüyoruz. Ancak çift delik olduğunu nereden anlıyoruz? Parçamızın üst görünüşünden anlıyoruz. Ortadaki silindir ve içindeki deliklere bakıyoruz. Bakın parçamızın üzerinde bir silindirik unsur var. Bu silindirik unsur üzerinde de kademeli bir delik var. Bakın alttaki küçük delik boydan boya parçamızı delmiş. Üstteki delik ise belli bir derinliğe kadar delinmiştir. Yani burada bir kademeli delik söz konusu. Parçamıza üstten baktığımızda en dıştaki daire parçamız üzerindeki silindirik unsurun dış çapını göstermektedir. Ortadaki büyük daire silindirik unsur üzerindeki kademeli büyük deliği göstermektedir. İçteki küçük daire ise silindirik unsur üzerindeki boydan boya olan deliği göstermektedir. Parçamızın sağ tarafına baktığımızda bakın burada iki adet eksen çizgisi var. Yani burada bir yuvarlaklık söz konusu. Tabi buradaki görünmez çizgilerden biz buradaki yuvarlaklığı tam net olarak anlayamıyoruz. Tam net olarak anlayabilmek için de parçamızın üst görünüşüne müracaat ediyoruz. Parçamızın üst görünüşüne baktığımızda da buradaki unsurun bir slot yani kanal unsuru olduğunu ve uç kısımların da yuvarlak olduğunu görüyoruz. Şimdi biz bu iş parçamızın ön görünüşündeki görünmez çizgilerimizi görünür hale getirmek istiyoruz. O nedenle ne yapmamız gerekiyor? Kademeli kesit uygulamasını yapmamız gerekiyor. Kademeli kesit uygulaması bu iş parçamız için tam bu deliğin ekseninden bu şekilde başlayacak. Dik olarak ortadaki silindir eksenine kadar devam edecek. Daha sonra doksan derece dönüş yaparak yatay bir doğrultu izleyecek. Tekrar doksan derece bir dönüşle slot merkezine kadar gelecek. Slot merkezinden itibaren de parçamızın dışına kadar yatay doğrultuda bir düzlem geçirmiş olacağız. Evet, görmüş olduğunuz gibi biz parçamız üzerinde kademeli kesit alma işlemini uygulamış olduk. Daha sonra da buradan kesitimize isim veriyoruz. A, A. Evet, şimdi uygulamamızı yapıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi kademeli kesit düzlemimizde iş parçamızı yukarıdan aşağı doğru kesiyoruz. Kademeli kesit düzlemlerimizde iş parçamızı delik ekseninden slot eksenine kadar düşey olarak kesiyoruz.
Evet, şu anda iş parçamızı kademeli kesit düzlemlerimizle delik ekseninden slot eksenine kadar kestik. Kesme işlemi sonunda parçamız iki eşit parçaya ayrıldı. Ön taraftaki parçayı atıyoruz ve karşıya doğru kesilmiş olan parçamıza bakıyoruz. Parçamıza baktığımızda kesit düzlemlerinin iş parçası üzerindeki değmiş olduğu yüzeyleri kırk beş derece açılı ince kesit tarama çizgileriyle tarıyoruz. Bakın, burada bir temas söz konusu. Burada, bu bölgede, burada, slotun da sol ve sağ tarafında temaslar söz konusu ve bu bölgelerde biz tarama çizgileriyle tarıyoruz. Şimdi parçamızın görünüşüne bakıyoruz. Dikkat edecek olursanız bakın, kesit düzlemimiz uçları kalın, eksen çizgisi. Tabi kademeli kesitte kesit düzlemlerin geçiş noktaları da yine kalın çizgilerle ifade edilmektedir. Evet, kademeli kesitimiz bu noktadan başlıyor. Birinci deliği geçiyor. doksan derecelik bir dönüş yapıyor. Ortadaki silindir eksenine kadar düzlemimiz geliyor. Burada da tekrar doksan derecelik bir dönüş yapıyor ve parçamızı yatay olarak kesiyor. Silindir dışına çıktıktan sonra da uygun bir mesafede tekrar doksan derecelik bir dönüş yapıyor. Bu dönüşteki düzlemimizde parçamızı tam slotun eksenine kadar kesiyor. Slot eksenine ulaştığı noktadan itibaren de tekrar düzlemimiz doksan derecelik bir dönüş yaparak iş parçamızın dışına çıkmış oluyor. Şimdi parçamızın ön görünüşüne baktığımızda biraz önceki görünmez olan delik çizgileri, kademeli delik çizgileri ve slot çizgileri görünür hale gelmiş oluyor. Böylece de bizim bu iş parçamız üzerinde görünmeyen ve anlaşılmayan ya da ölçülendirilmeyen herhangi bir unsur kalmamış oluyor. Evet arkadaşlar, böylece bu eğitim videomuzun da sonuna geldik. Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Videomuzu beğendiyseniz lütfen like, beğeni ikonuna tıklamayı unutmayınız. Yeni ve güncel eğitim videolarımızdan haberdar olmak ve bizimle birlikte kendinizi teknik resim konusunda geliştirmek istiyorsanız lütfen kanalımıza da abone olmayı ihmal etmeyiniz. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşünceye kadar hoşça kalınız.